Merhaba çocuklar, ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Pembe Gökyüzü. Hepinize iyi dinlemeler. Gökyüzü o sabah hiç olmadığı kadar pembeydi. Uyandığında bunu gören Ceren hemen kardeşi İpek'e seslendi. İpek koş, gökyüzü şeker gibi. Hatta unicornlar birazdan inecek gibi. Böylesini daha önce hiç görmemiştim, dedi. İpek de pencereye koştu ve gördüğü gökyüzü karşısında heyecanla çığlık atmaya başladı. Tüm bu çığlıkları duyan babaanneleri ise ne olduğunu anlamak için yanlarına geldi. Pembe gökyüzünü görür görmez gülümsedi ve "Demek birilerinin dileği kabul olmuş. Şimdi de sıra bizde," dedi. Hiçbir şey anlamayan Ceren ve İpek babaannelerine baktılar. Babaanne söze devam etti. Ne zaman ki gökyüzü böylesine pembe olur, dünyanın bir yerinde birileri güzel dileklerini fenerlerle gökyüzüne yollar ve o dilekleri kabul oldu demektir. Bunu gören kişiler de tıpkı diğerleri gibi dilek fenerlerini alır, bir tepeye çıkar, manilerini ya da şarkılarını okur ve dileklerini dileyip göğe gönderir. Şimdi biz de fenerlerimizi alacağız ve tepeye çıkıp dileklerimizi dileyeceğiz, dedi. Ceren ve İpek heyecandan sadece zıplıyorlar ve sürekli "Yaşasın pembe bulutlar, yaşasın" diyorlardı. Üçü de hızlıca hazırlandılar. Dilek fenerlerini ellerine aldılar ve birlikte en yakın tepeye doğru gitmeye başladılar. Yolda giderken İpek, "Kaç dilek dileyeceğiz şimdi? Hemen kabul olur mu yoksa biraz zaman mı lazım? Peki annemler için de dilesem olur mu? Ne dileyeceğim ki?" diye sorular soruyor, heyecanını gizleyemiyordu. Babaanneleri, "Kimsin sen? Neredesin? Umutların ve hayallerin neler? Nelere ihtiyacın var? İyi misin? Bunların hepsini düşün İpek. Düşün ve dileğini ona göre seç," dedi. İpek gözlerini kapadı ve sadece dileyeceği dileği düşündü. Ceren ise yol boyunca sessizdi. O ne dileyeceğine çoktan karar vermişti. Geldiler tepeye. Ellerinde rengarenk dilek fenerleri vardı. Babaanneleri, "Ben dört tane dilek dileyeceğim," dedi. Elindeki feneri havaya kaldırdı ve başladı manisiyle birlikte dileklerini sıralamaya. Bir, iki, üç, dört. Pembe gökyüzü, iyilik dağıt. Bir, iki, üç, dört. Pembe gökyüzü, sevgi dağıt. Bir, iki, üç, dört. Pembe gökyüzü, merhamet dağıt. Bir, iki, üç, dört. Pembe gökyüzü, mutluluk dağıt, dedi ve fenerini göğe gönderdi. Sıra İpek'e gelmişti. İpek gözlerini kapadı ve "Pembe bir bulut gördüm bugün. Düşler kurdum bugün. Tüm insanlara ve hayvanlara iyilik, dostluk, sevgi ve mutluluk diliyorum. Fenerimi göğe gönderiyorum. Hepsi olacak biliyorum," dedi ve o da elindeki feneri gönderdi göğe. Ceren'deydi sıra. Ceren de kapadı gözlerini ve başladı dileğini söylemeye.
Fenerimin ışığı bulutlara karışsın. Bir başka gökyüzü daha pembeye boyansın ve dünyadaki tüm çocuklar bu pembe bulutlarla karşılaşsın, dedi ve o da göğe gönderdi fenerini. Üçü de el ele tutuştular. Gökyüzüne karışan fenerlerine baktılar. Babaanneleri, "Harikasınız kızlar," dedi. "İkiniz de dileklerinizi hep güzellik ve iyilik için dilediniz. Yaşadığınız bu dünya ve diğer insanlar da iyi olsun istediniz. Siz aslında kocaman iki kız olmuşsunuz. Çünkü büyümek demek sadece kendin için değil, başkaları ve yaşadığı dünya için de iyilik ve güzellik dilemektir. Kötü olmak ya da kötülük istemek daima kolaydır. Asıl mesele elinde kötülüğü seçmek varken, bencil olmak varken iyiliği ve güzelliği seçmektir. Güç tam olarak budur. Benim yıllar önce pembe bir gökyüzü gördüğümde dilediğim dilekler sizdiniz ve şimdi sizinle gurur duyuyorum," dedi. Ceren ve İpek ise bulutlara karışan ışıklarını izlediler ve bir gün yeniden pembe gökyüzü görmenin umuduyla sımsıkı sarıldılar babaannelerine.